Herkese selam, ben Nazlı. Bugün sizlerle nasıl kabin memuru olmaya karar verdim, ben hangi süreçlerden geçtim ve neler yaşadım, biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü D M'den ve YouTube üzerinden çok fazla bu konuyla ilgili soru geliyor bana. O yüzden tamamen kendi tecrübelerimi ve deneyimlerimi bu videoda sizlerle paylaşacağım. Ve ben kahvemi hazırladım burada. O zaman başlayalım. Evet, ilk önce nasıl kabin memuru olmaya karar verdim? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Üniversitede iktisat bölümünü bitirdikten sonra, yani yaklaşık bir yıl sonraydı sanırım, yüksek lisans yapmaya karar verdim ve insan kaynakları üzerine yüksek lisans yaptım. Aynı zamanda okulda okurken de özel bir şirkette insan kaynakları bölümünde çalıştım ki gerçekten inanılmaz keyifliydi. Ee, ama çalışırken şunu fark ettim ki aslında böyle düzenli bir meslek bana göre değil. Ve aynı zamanda da böyle kabin memurluğu, hosteslik, işte havacılık, bunlar böyle hep aslında e, aklıma geliyordu, yapabileceğimi düşünüyordum, ilgimi çekiyordu diyebilirim. Ve sonra bir gün şöyle bir şey oldu, bunu böyle tüm samimiyetimle anlatacağım. E, şu anki eşimle o zaman sevgiliydik ve işte böyle aramızda da konuşuyorduk hani işte e, ne yapabiliriz vesaire diye. E, sonrasında o havacılıkla ilgili e, bir yere başvurmuştu ve geri dönüş yapmışlardı bir şirket. E, onunla ilgili mülakatlara gidecek. Evet, havacılık ilgimizi çekiyor vesaire ama bu konuyla alakalı da hiçbir şey bilmiyoruz. Yani mülakatlar nasıl, süreçler, sınavlar bunlar nasıl oluyor? Yani hiçbir fikrimiz de yok. Zaten o zamanlar işte yirmi üç yirmi dört yaşlarındayım. Ee, dediğim gibi e, hiçbir fikrim yok. Sadece ben insan kaynakları okuduğum için ve işe alım bölümünde çalıştığım için az çok hani genel olarak mülakatlar nasıl olacak onları biliyoruz. Ama havacılığa dair e, nasıl olabilir hiçbir fikrimiz yok. Sonrasında e, işte eşim işte görüşmeye gitti. E, sonra ben de dedim ki ya ben başvurmalıyım ve denemeliyim ben de bunu yani. E, aslında birlikte ortak karar verip havacılık sektörüne girdik diyebilirim. E, o şekilde gelişti yani bizim hikayemizde. Sonrasında ben de başvurdum ve işte çok kısa sürede bana da dönüş yaptılar. Hatta onun mülakat süreçleri bitmeden e, benimki de başladı. E, şimdi şöyle söylemek istiyorum. E, bu videoda anlatacağım işte süreçlerle ilgili ben neler yaşadım falan vesaire hepsini anlatacağım ama e, yani sizin yaşayacaklarınız da birebir aynısı olacak gibi bir şey de söz konusu değil. Çünkü bunların hepsini ben işte yedi yıl önce yaşadım. E, şu anda mülakat süreçleri değişebilir, e, sınavlar değişebilir. Bunlar çok normal. Her şirket farklı farklı e, mülakatlar da yapabilir. E, sadece deneyimlerimden bahsedip hani işte sizin için faydalı olacağını düşündüğüm için e, bu videoyu çekiyorum. O yüzden lütfen bunu da göz önünde bulundurun diyorum. E, sonrasında ne oldu? Ben başvurdum ve bana hemen işte bir mail attılar. Zaten e, size geri dönüş yaptıklarında o mailde böyle her şeyi açıklıyorlar. İşte e, aşamalar nasıl olacak, hangi gün mülakatlar olacak, işte hangi gün sınavlar olacak, hepsini böyle tek tek yazıyorlar. Bana maille kişilik envanteri testi yolladılar. Onu zaten internet ortamında kendi evinizde yapabiliyorsunuz. Ee, çok basit ve kolay. Sadece sizin nasıl bir karakterde olduğunuzu ölçüyorlar, öyle söyleyeyim. Ve işte atıyorum otuz tane kırk tane soru var diyelim. E, aynı sorular böyle ara ara gelebiliyor, denk gelebiliyor. Yani sizin doğru söyleyip söylemediğinizi de ölçüyorlar. E, kişilik envanteri testi çok basit ve pratik. Yani tamamen sizin e, karakterinizi analiz ediyorlar. O yüzden hani böyle hiç sıkıntı yapabileceğiniz bir şey değil. Sadece dürüst olmaya çalışın, doğru cevaplar verin. O çok önemli. Sonrasında e, hatırladığım kadarıyla bir kurul mülakatı olmuştu. E, onun için görüşmeye gitmiştim şirkette. E, ama bunların hepsi dediğim gibi böyle e, farklı farklı zamanlarda oluyor. İşte ilk kişilik envanterini yaptım, işte geçtiniz. O zaman işte şu gün işte kurul mülakatına gelin. Hep zaten süreçle ilgili size mail atıyorlar. Sonra ben görüşmeye gittim. E işte görüşme de çok güzel geçti. E, tabii çok heyecanlıyım, çok gencim, bilmiyorum hani nasıl davranmam gerektiğini. Sadece havacılığa dair bir işte tutkum var, e, sevgim var e, ve e, işte işe alım süreçleriyle ilgili bir bilgim var diyelim. Ondan sonra gittim, işte sizi tanımaya çalışıyorlar. Yani siz kimsiniz? Neden havacılığı istiyorsunuz? Yani e, çocukluk hayaliniz mi yoksa başka bir şey mi? Bunları öğrenmeye çalışıyorlar. Ne okudunuz, hangi bölümü bitirdiniz, daha önce iş tecrübeniz oldu mu? Her şeyi böyle değerlendiriyorlar diyebilirim. Burada önemli olan kendinize karşı kesinlikle özgüvenli olmanız. Her ne olursa olsun eksiklerinizle ya da artılarınızla, bunu her zaman söylüyorum. Bir kere ilk önce kendinize güvenin. E, bu aşamaları yaşamış biri olarak ve artık hani yedi yıl oldu havacılıkta. E, şimdi o zamanlarımı düşünüyorum. Evet, ben de çok heyecanlıydım ve ne yapmam gerektiğini ben de bilmiyordum ama kimse bana bu süreçleri oturup anlatmadı, kimse bana açıklamadı, bunlar olacak, süreçler böyle devam edecek diye. İngilizce mülakatlar da iki şekilde olmuştu. Biri işte yazılı ve sözlü olmak üzere. Onlar da hatırladığım kadarıyla ayrı ayrı günlerde olmuştu. İngilizce yazılı sınavı online bile yapmış olabilirim. Tam net hatırlamıyorum ama böyle e, gramer odaklı bir sınavdı. B bir, B iki seviyesindeyseniz eğer e, çok rahat yapabileceğiniz bir sınavdı. Sözlü mülakatı neden yapıyorlar? Gramerde sizin seviyenizi ölçüyorlar ve işte konuşurken gerçekten o seviyede misiniz? E, aslında onu analiz etmiş oluyorlar. E, sözlü mülakatta da benim şöyle geçmişti. E, aynı zamanda şöyle söyleyeyim, ben başvurduktan e, işte İngilizce mülakat aşamasına gelene kadar aylar geçmişti. Yani bu her zaman böyle olmuyor. E, diyelim ki bir haftada bile sonuçlanabiliyor mülakatlarınız ama benim o zaman hatırlıyorum, yani gerçek söyleyeyim size üç dört ayımı buna vermiştim. Yani işte bir aşamaya girdim, iki hafta sonra başkasına girdim, iki hafta sonra başka aşamaya geçtim falan. E, bayağı uzun sürmüştü benim o zamanlar. E, ve İngilizce mülakat artık son aşamaydı. Onu net hatırlıyorum ve ben inanılmaz heyecanlanmıştım. Çünkü artık o aşamaya girdiğinizde daha çok istiyorsunuz. Yani e, diyorsunuz ki olmalı, kesinlikle olmalı. Hevesleniyorsunuz vesaire.
Ben çok heyecanlı bir şekilde gittim ve yaptığım en büyük hata da zaten çok aşırı heyecanlı olmamdı. İngilizce mülakatta da iki kişilerdi hatırlıyorum. Ee, biri gözlemci olarak işte tamamen konuşmaları dinliyordu. Diğeri de işte soruları yönlendiriyordu. Ee, şöyle aslında ya çok kötü konuşmadım. Evet, ama çok heyecanlı olduğum için de e, çok takıldım. Bundan dolayı da çok da iyi geçmedi. Neler sordu derseniz de işte aslında genel sorular sordu. İşte ilk önce kendimi tanıttım, nelerden hoşlandım vesaire. Daha önce işte yurt dışına uçtum mu vesaire. Aslında siz ne anlatırsanız konuşmada biraz öyle gelişiyor. Diyelim ki işte bahsettiğiniz şey işte kendinizi tanıtırken her neyse işte insan kaynakları okudum değil mi ben? Belki de bununla ilgili işte bir soru soruyor. İşte daha önce tecrübeniz var mı, bir şirkette çalıştınız mı bununla ilgili? Peki o zaman neden işte farklı bölümden bölüme geçmek istiyorsunuz gibi sorular da gelebilir. O yüzden hani bu tarz şeylere de hazırlıklı olun. Ben her ne kadar böyle işte kendim alıştırma yapsam da o gün heyecandan dolayı mülakatım iyi geçmemişti ve ben çıktığımda böyle hissettim. Yani bence olmayacak dedim. Sonra e, çıktıktan sonra da hatta böyle işte kendi aramızda erkek arkadaşımla değerlendirmiştik yani eşimle. E, ve sonra işte ne oldu? Şöyle bir şey oldu. Ben sadece tek bir şirket denemiştim. E, ve bu çok uzun sürmüştü. Yani üç dört ay sürmüştü. Ve bir gün e, kuzenimle e, karşılaştık ve şey dedi bana. E, Nazlı, hani neden sadece tek bir şirketi bekliyorsun ki? Şu anda işte başka bir şirket var. O da alım yapıyor. O da o şirkette e, bahsettiği şirketin genel müdürlüğünde başka bir birimde çalışıyor. E, dedi ki neden hani düşünmüyorsun? İşte bence güzel bir şirket vesaire. Sonra ben dedim ki evet, hani neden ben işte cevap bekliyorum, hani geri dönüş bekliyorum olumlu olumsuz. En azından onu da denemiş olayım vesaire. Sonrasında ben başka bir şirkete de başvurdum. Ve bu şirkette de her şey çok hızlı gelişti. Ee, hemen geri döndüler, işte hemen ardarda arda mülakatlara girdim. Şu da çok önemli. Mülakatlara girip o süreçleri yaşayıp o stresi attığınız zaman çok daha iyi oluyor. Yani siz de kendinizi de geliştiriyorsunuz. Sonra o şirketin mülakatlarında çok başarılı oldum. Çok daha böyle rahattım. Çok daha bir kere özgüvenliydim. E, bu da herhalde ikinci bir deneyim olmasından e, kaynaklanıyor. O şirkette de mesela e, şöyle oldu. Gene kişilik envanterini yaptım. E, sınava girdim İngilizce, işte yazılı sözlü girdim, kurul mülakatı oldu. E, orada da mesela çok sordular. Neden işte insan kaynakları bölümü üzerine bir şey yapmıyorsun da işte havacılık nereden çıktı vesaire diye. Eğer farklı bir bölüm okuyorsanız böyle e, sorabiliyorlar, sizi sıkıştırmaya çalışabiliyorlar. E, İngilizce mülakatta da çok keyifliydi. Hatırlıyorum, çok kısa sürmüştü. Yani sadece birkaç dakika. E, girdim, e, kendimi tanıttım. Bana dedi ki daha önce yurt dışına çıktın mı, seyahat ettin mi? Ben de üniversitedeyken çıkmıştım. İngiltere'ye gitmiştim. Sordu bana işte İngiltere nasıl bir yerde diye. Yani konuşma tamamen e, sizin verdiğiniz cevaplarla ilerliyor. İngilizce mülakatlar da bu şekilde geçti. E, ondan sonra bitirdikten sonra Ee, ben işte cevap bekliyorum iki şirketten de. Acaba hangisi olacak? Ama biliyorum ki diğeri de yani kötü geçti. Hani inanmıyorum kendime, güvenmiyorum o konuda. Sonrasında bana hızlıca ikinci girdiğim şirketten e, olumlu maili geldi ve ilk girdiğim şirketten de olumsuz mail geldi. Yani burada anlatmak istediğim, e, umarım anlamışsınızdır. Sakın böyle heyecanınıza yenik düşmeyin ve hiçbir zaman da böyle e, vazgeçmeyin. Her zaman böyle e, opsiyonlar var. Bütün şirketleri deneyin. Hani böyle kendinizi bir yere bağlayıp oradan cevap bir kere beklemeyin. Neden? E, çünkü ilk girdiğim şirket beni aylarca bekletti ve sonunda olumsuz sonuçlandı. Hani bunu yaşarsanız böyle çok hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Çok üzülebilirsiniz. O yüzden hep her daim böyle başka ne yapabilirim'i düşünün. Başka nereye başvurabilirim? Orada başlarsınız, öbür şirkete geçersiniz. Yani bunların hepsi mümkün, açık. Bu tamamen size bağlı. Ama ben ilk işte o mülakat tecrübesini deneyimleyip ikincisinde daha rahat olduğum için de o ikinci şirkete girebildim. Ee, iyi ki de böyle olmuş diyorum şu an için. Ee, şu an baktığım zaman. E, çünkü yedi yıldır o şirkette uçuyorum ve şimdi son bir yıldır kabin amiri oldum. Ee, bunlar çok güzel şeyler. O yüzden her şeyde bir hayır var gerçekten. Çünkü bazen işte olumsuz şeyler oluyor, diyoruz ki neden olmadı. Ama sonrasında çok daha güzel şeyler gelebiliyor. O yüzden her zaman denemek gerekiyor ve denemekten kesinlikle vazgeçmemek gerekiyor. Ayrıca şununla ilgili de bir şey söylemek istiyorum. Hani e, bu şirketlere ben nasıl başvurdum? E, sizden bana bu konuyla ilgili çok fazla soru geliyor. İşte Türkiye'de havayolu şirketleri belli. Bunların kendi internet sitesinde kariyer bölümü var. Kariyer bölümünden takip edebilirsiniz. Aynı zamanda bazı şirketler kariyer nokta com'dan da ilan verebiliyor. E, bu ilanları takip edin. Zaten ilanlar yayınlandığında, açıldığında e, sizlerle gene çok güzel videolar paylaşacağım. Mülakat süreçleriyle ilgili, işte belki beraber ilanları değerlendiririz. E, o yüzden e, bunları da yapacağım. Mutlaka takipte kalın. E, ben de sizler kadar heyecanla o yeni ilanları bekliyorum. E, tekrardan alımların olduğu. Çünkü biliyorum ki e, o kadar çok kişi bekliyor ki kabin memuru olmak için. E, bana o kadar güzel mesajlar atıyorsunuz ki umarım sizler de e, bir an önce hayallerinize ulaşırsınız. İlanlar açıldığında ve işte başvurularınızı yaptınız diyelim, mülakatlara gideceksiniz. Şunu sakın unutmayın. Yani gerçekten ilk madde, kendinize güvenin, özgüvenli olun. Ve karşınızdaki kişiye bir şey bilmiyorsanız, hani bilmiyorsunuzdur. Hani kesinlikle yalan söylemeyin, dürüst olun. Ama şunu da söyleyin. Evet, ben bunu bilmiyorum ama ben bunu öğrenebilirim ve ben bunu yapabilirim. Yani bunu mutlaka karşınızdaki insana gösterin diyorum. Bu da çok önemli. Ee, bu videoyu çekmek gerçekten bana da böyle çok iyi geldi. Ee, Yani o kadar hızlı akıyor ki zaman hani havacılıkta. Her ay böyle bir program bekliyorsun. Evet, şimdi ne yayınlanacak, şimdi nereye uçacağım? E, zaman çok çabuk geçiyor. E, ama bu mesleğe iyi ki başlamışım. E, çünkü bu meslek sayesinde birçok hayalimi gerçekleştirdim. E, o yüzden hiçbir zaman pes etmeyin. Eksikleriniz olabilir. Bu süreçte mutlaka tamamlayın. E, ben mesela e, hatırlıyorum o zamanlar e, ilk o işte mülakata girdikten sonra kendi eksiklerimi gördüm. Dedim ki çok akıcı konuşamıyorum İngilizceyi. Biraz bunu düzeltmeliyim. Bunun daha da üstüne gitmeliyim. Seviyemi yükseltmeliyim dedim. E, eksiklerimi gördüm, artılarımı gördüm. E, heyecanlanmamam gerektiğini, özgüvenli olmam gerektiğini öğrendim. Bunları ne zaman değiştirdim? İkinci şirkete başvurduğumda işte o özgüvenle birlikte o zaten ortaya çıktı. Hani e, özgüvenli olunca çok daha iyi yapabiliyorsunuz. Ve sonrasında bu mesleğe başladıktan sonra da dedim ki İngilizce için de bir şeyler yapmalıyım. İngilizcemi çok daha yükseltmeliyim. Ne yaptım? Bunun için Amerika'ya gittim. altı ay Amerika'da yaşadım. Bunların hepsi olabiliyor. E, bunu çekmekteki amacım da buydu. Her şey mümkün. Sınır yok. E, hiçbir sınır yok ve e, sınırları siz belirliyorsunuz. E, o yüzden e, pes etmeyin, devam edin. E, hayatta ne istiyorsanız. Benim başvurduğum dönemde insanlar genellikle üniversitede işte çok farklı bir bölüm okuyup e, bu mesleği yapıyordu. Ama şimdi günümüzde daha çok insanlar işte kabin hizmetleri bölümünü okuyup bu mesleği yapıyor. Yani zamanla her şey çok e, çok çok değişiyor. E, ama ben de işte böyle çok farklı bir bölüm okuyup, iktisat okuyup, üstünde yüksek lisans yapıp, o kadar emek harcayıp yüksek lisans yaptım. Ve sonra hostes oldum. Yani tamamen başka bir alana kaydım. Ee, ama bunlar çok güzel. Yani hani e, ne istediğinizi fark etmek, neyi sevdiğinizi fark etmek ve bunu e, yeri geldim işte cesur olup, risk alıp böyle devam etmek. Ee, benim işte havacılık hikayem böyle başladı. Belki böyle e, çocukluk hayalim değildi ama e, kesinlikle havacılığa karşı bir tutkum vardı ve bu gerçekleştiği için de gerçekten e, şükrediyorum e, dediğim gibi. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir diyorum, faydalı olmuştur diyorum. E, yorumlarda mutlaka buluşalım, yorumlarınızı yazın. Sorularınız varsa yazın. Hepsini Instagram'dan takip etmiyorsanız takip edin. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Sağlıkla kalın, kendinize çok iyi bakın.